Şu anda işaret verildi ve maça Bursaspor başlıyor. Sercan Yıldırım aldı. Sercan harika bir hareket. Sercan, Sercan gol pozisyonu. Sercan vuruyor. Kaleci Schmeichel. Muhteşem hareketler Sercan Yıldırım.
İşte oraya kadar gittin, güzel şeyler yaptın. Son hamleyi de yaptın şu.
Gurbetçilerimizden büyük destek geldi bu pozisyon sonrası. Vederson uzun mesafeli bir vuruş denedi. Schmeichel'ı avlamaya çalıştı o da. Sonuç gelmiyor. Şut atılacak. Ozan İpek. Yuki. Sercan. Sercan istediği gibi vuramadı. Köşe atışı şimdi kullanılıyor. Kaleci boşa çıktı. Schmeichel şimdi topun sahibi oluyor. Evet, bir zamanlama hatası Kasper Schmeichel'dan. Mills. Offside yok. Gol pozisyonu ve out. Şans Bursaspor'un yanında. Offside beklentisi var kaleci Yavuz'da. Leicester City'nin en önemli atağı buydu. Gallagher aşırdı. Yavuz'un da tabii açıyı kapattığını söyleyelim. Biraz geç kalsa alternatifleri düşünebilirdi. Vederson. Harika bir vuruş son anda Schmeichel. Mesafe tanımadan vuruşları var. Özellikle şut çalışmasında antrenmanlardan sonra çalışıyor bu tip vuruşları Vederson. Schmeichel kornere çeldi. Leicester City'nin bir pozisyonu var. Gallagher'la Bursaspor'da Sercan'la fırsatları değerlendiremedi. Yavuz kornere gönderiyor.
Rahat alabileceği bir top değil miydi yoksa
Güneş etkilemiş olabilir.
Olabilir. Bu arada belinden de bir sakatlık geçiriyor. Direğe çarptı sanıyorum.
Evet. Biraz yerini kaybetmiş Yavuz. Direği de hesaplayamadı. Vederson ön direğe doğru Turgay yükseldi ama istediği gibi vuramadı. Şimdi hızlı çıkmaya çalışacaklar dediğim anda son düdük geliyor. Bu arada bir gerilim. Aman aman Milan orada. Evet. Milan Stefano, biraz sakin olmak lazım.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Barış Vassel mi o?
Yok, Bamba orada. İbrahim Kaş, Bamba, Turgay, bütün futbolcular o bölgede. Evet, biraz sakin olmak lazım. İkinci yarıya Leicester City başlıyor. Harika bir pas. Ahmet Arı şimdi gol pozisyonunda. Ahmet ceza sahasında penaltı olması lazım, oynayın diyor hakem. Konkeski fazla yüklendi.
Bu arada biraz
Vermedi maçın hakemi. Orta ceza sahasına Yavuz çıkartıyor. Önemli bir gol şansıydı Leicester City için. Vederson inanılmaz bir bindirme yaptı. Şimdi Ozan İpek'e doğru. Ozan ceza sahasında. Ozan dönebilecek mi? Ozan iki kişi arasında atak devam edecek.
bir topuk yapabilse Ederson'u.
Evet, bir topuk yapamadı orada. Vederson yine orta ceza sahasına, kaleye boşa çıkıyor. Sonuç gelmiyor. Ahmet. Ozan İpek. Ozan. Solda Vederson. Offside yok. Vederson orta yerden arka direğe, yine kimse dokunamıyor. Görüyorsunuz işte. Sercan dokunamadı. Gianni Kirita. Enfes bir vuruş, direkten dönüyor. Offside. Muhteşem bir şut. Gianni Kirita. Rumen futbolcu. Enfes bir vuruş. Harika bir gol olacaktı. Barış şimdi 2'ye 1 yakaladı. Enfes bir pas.
Oo, çok iyi.
Okan Deniz istediği vuruşu yapamadı.
Yani vuruş da yapmak istemedi gibi yani. Tuhaf bir pozisyon oldu.
Aşırmaya çalıştı belki. Ozan İpek, Yenal, offside yok, oyun devam ediyor. Tehlikeli geldi Bursaspor. Orta ceza sahası, arka direk gol pozisyonu. Yine kimse dokunamıyor. Ve maçtaki son düdük geliyor. Bursaspor 0, Leicester City 0.